Asgari ücret beklentisi nasıl değerlendiriyorsunuz?
Yani şöyle söyleyeyim, Türk İş'in belirlediği rakam %45 enflasyon farkı artı %20 refah payı olarak ortaya çıkmış bir rakam. Yani birincisi %45 artı 20 doğru bir tespit. Yeterli değil sadece, onu belirtmek istiyorum. Çünkü yeniden değerlenme oranı 2025 için %44 olarak tespit edildi. Dolayısıyla Türk İş'in %45 demesi çok tutarlı bir durum. Yani enflasyon, hedeflenen enflasyon hesaplaması üzerinden yapılacak bir belirlemenin kesinlikle işçileri, emekçileri, emeklileri enflasyona ezdirmek anlamına geleceğini düşünüyoruz. Dolayısıyla Türk İş'in bu söylediği önemli bir tespit. Fakat yeterli değil diye düşünüyoruz. Şunun için Türkiye'deki açlık sınırı ve yoksulluk sınırı rakamlarına baktığımızda her ay bu konuda bir değişim yaşanıyor. Yani şu en son açıklanan verilere göre açlık sınırı 20 bin lira civarında, yoksulluk sınırı da 70 bin lira civarındaydı. Biz parti olarak şöyle bakıyoruz. Yani bu Türk İş'in rakamı, yine söylediğim açlık ve yoksulluk sınırları da Türkiye'de yoksulluk sınırının yarısı kadar olması gerektiğini düşünüyoruz asgari ücretin. Devrimci İşçi Sendikaları Konfederasyonu da böyle bir talepte bulundu, DİSK. Bizim de yaklaşımımız bu. Dolayısıyla asgari ücreti böyle bir yere bağlayarak çözmek daha doğru geliyor bize. Çünkü öbür türlü yapılan hesaplamalar çok afaki rakamlara da gidebiliyor. Ama yoksulluk sınırının yarısının olması bir ailede iki kişinin çalışması halinde anlamlı bir, en azından insanca yaşanabilecek bir yere gidilmesi anlamına gelecek. Dolayısıyla bizim de parti olarak talebimiz 35 bin lira idi asgari ücret için, ama Türk İş'in de yaptığı önerinin önemli bir öneri olduğunu doğrusu düşünüyoruz.